Merhaba arkadaşlar, bugün 6 dakikada bir sürü oyun oynuyoruz.
6 değil bu arada, 5. Ay pardon, 6 dakika. Derin beni de bekle. Son 6 dakika.
Ece! Koş! Ay ne oldu?
Lan Lavin'i hiç mi düşünmüyorsun?
Lavin diye bağırıyorum.
Lan Lavin adam ölmüş. Siz burada kendiniz iyi misiniz ya? Allah Allah, adam gibi ya. Adam ölmüş. Hayat ne kadar kötü.
Yasir, süren doldu, kasaya lütfen.
Ne? Yalçın?
Biz değiliz.
Lina Yokur, kasaya lütfen.
Sevim diyecek şimdi.
Sevim mi Sevil mi?
İsmimi yanlış yazmışlar. Sevim yazıyor burada.
Bana yapıştırmadı. Benim ayakkabıma yapıştırdılar. Sana da mı yapıştırmışlar?
Bak bu da Reyhan.
Bana yapıştırmadılar.
Bu Reyhan. Arkanda var şimdi senin.
Nasıl lan?
Bu da Lavin. Şimdi daha Lavin.
Bekleyin, bekleyin, ben bir soyunup geliyorum.
Lavin gel. Hadi. Koş. Lavin. Nefes, Lavin, ben Reyhan. Hadi.
Artık gidiyoruz.
Bekle bekle.
Hiç çekemedik. Ama Reyhan ve Lavin de gelsin.
Bekle, sokacağım ben bunu.
3.
En son aşağı speed yapıp kafamı şeye vuracağım.
Gel hadi.
Ayşe yapacağım.
Reyhan gel sen de. Lavin biri gözlü. 3, 2, 1.
Selamun aleyküm. Bekle bekle. Koy şuraya. Bekle, koy şuraya.
Evet, Şuraya koy, şuraya koy.
Koy şuraya. IShowSpeed gibi dalacağım oraya. Tamam kapat.
Şimdi izleyin ve ablanızı görün. İyi misin?
Derin bekle bekle.
Geliyorum. Reyhan çekil. 3, 2.
Arkadaşlar benim enerjimi alabilmem için güzel bir söze ihtiyacım var.
Lan. Dur. Dur, dur, dur. Atatürk.
Bana her zaman denen bir şey. Adını unuttum. Lavaş.
Arkadaşlar o zaman videomuzu kapatıyoruz.
Hayır.
Öpüyorum. Görüşürüz.
Cihangir, süreniz doldu. Kasaya lütfen.
Ne dedi? Ha tamam kapatabilirsin. Kız gelsin.
Yapalım. Bekle.
Dur bozmayın ama gerçekten. Ya bozma lan bir. Ya Lavi paylaşacağım. 3, 2, 1. Hadi bir de böyle. Bir dakika.
İkide bir böyle mi yapacaksınız? Bekle ben.
Hadi. Ya hadi. Oradan mı seviyor? Lavi! Lavi!
İnşallah bana ver, bana ver. Ben hiç yapmadım.
Lavi hayır.
Bakın dikkatli atladım. Efendim. Tamam abla. Bekle, son IShowSpeed. Yapma ya. Ya abi ya.
Ben yapayım da.
Ya abi o show speed sen yapamazsın ki.
Senin yapamayacağın. Ama telefon kırıldı.
Adam geliyor. Bak.
Tamam ben gerçi telefonumu verme zamanı.
Böyle. Bu 16.
Kerem. Hey herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir YouTube videosu çekeceğiz ve çok mutluyum çünkü burada 4 tane arkadaşım var. Ryan, Lavin, Nefes ve ben. <laughs> Burada Nefes var. Şu an tuvaletteyiz Nefes. Şimdi oyun alanından çıktık. Yemeklerimizi sipariş ettik. Hamburger sipariş ettik. Umarım canınız çekmemiştir. Şimdi Nefes üstünü değiştiriyor. Oyun alanından çıktık. Ben de onu bekliyorum şimdi. Telefonu burada. ASMR. Bana verdi şu anlık. Ben de. Benim artık. <laughs> Nefes çıkınca videoya devam edelim.
1 hour later.
Telefonu karıştıralım. <laughs> Bakalım. Bakalım. Yok açıyorum. Mesajlara bakıyorum. Ha, bizim grup. Mesajları görmemiş.
Çıktı. Arkadaşımız buyurun. Su kesinlikle <laughs> Allah sana. <laughs> Run. Yanlış yerden geldik. Nereden çıkacağız? Nereden?
Çıkışı kaybettim.
Ha, buradan mı?
İnşallah çorabımın tekini orada unutmamışım.
<laughs> Şimdi gidiyoruz. Gel Run, ben sızayım. Annemler burada. Run. Geldik. Arkadaşlarımız var şu an. Onları göstermeyeceğim pek. Göstereyim mi?
Neyi?
YouTube'a atacağım. Tamam, göstermiyorum.
Gösterme.
Şimdi böyle bir çantam var. Ama yemek yiyeceğim. Götüreyim.
Götür. Ben
Sağlam sağlam kanka, bu sağlam.
Hamburger de. Evet, güzel. Güzel.
Şimdi içeceklerimizi almaya gidelim mi?
Hadi gidelim o zaman. İçecek, bir dakika geçiş var. İçecek şey yapıyoruz. Dolduruyoruz. Reklamı göstermeyeyim, şöyle kapatayım. İçecek, içecek, çek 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 çek, içecek.
Derin de bile çekiyor.
Gidiyoruz. Biliyormuş dostlar. Ben bugün daha içtim. Kola yok mu? Pepsi içiyor. <laughs> Elim hariç.
Benim var.
<laughs> Elim hariç her yer Pepsi oldu sanki. <laughs> Peçete verebilir misiniz acıcığım? Bizi bekliyoruz. İçeceğimizi aldık.
Yemeğini bile mi çekiyor? Al sana telefon tutacağım.
Adam. <laughs> Çok tutuyor. Oh my god arkadaş. <laughs> Hayır hayır, tamam, hallettim hallettim. Böyle dursun.
Bir dakika benim.
<laughs> Nefes.
Telefon tutacağım.
<laughs>
Zaten getirdi mi?
Getirdi.
Ne?
Telefon tutacağım.
Ben hiçbir şey getirmedim.
Mikrofon da getirdim.
Açma ya. Bir şey sürelim mi?
Hop.
Hop, hey!
Hey! Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nefesin bana verdiği hediyeyi
Benim yaptığım.
Deprem oluyor.
açıyoruz.
Deprem oluyor.
<laughs> Şimdi açıyorum.
Yok olmuyor, masa sallanıyor.
Böyle ben açamadığım için nefes açtı, bana verdi. Böyle bir tane gül.
Aynen.
Çok güzel kokuyor. Ya sallamayın kamerayı. Bir tane not var. Deprem oluyor, biz mi yapıyoruz? Ya benim. 13 kişi var. Dakika 30. Ya ben hareket edemiyorum. Bekle. Ben hareket edemiyorum. Ya abi git. Hareket edemiyorum. Sen göster. Yapıştım buraya ben. Tamam okudum. Dur bekle, şerefe yapmamız lazım. Ya tövbe tövbe. Çünkü ben sana diyorum ki ben tane. Şunu gösterir misin? Benim ters kişi. Kız bana ne? Bir dakika çıkartma. Böyle çıkartmalarımız var. Şöyle. Oğlum YouTube videoları çekin. Gidip PC Mobile indirin. Orada bana böyle. Ha harbi öyle çok güzel kazanır. Ben PC Mobile var bende zaten. Tam mesela ben gidip şimdi PlayStation açıp Rebels yapsam milyon tane abone alır seni. Tamam Ryan. Evet Arda'm baba yaptı milyoner oldu. Evet. Bu ne? Ben de kesinlikle böyle yapmıştım ve 500 ünlü kanalı oldu. Sonra annem de Sanki valla böyle challenge yaparsanız arkadaşlarınızla gelip PlayStation'da bayağı like alır. Ben de bir de giriş şekliniz olması lazım. Mesela bak ya bir koleksiyon yapın. Ya ben yapıyorum. Ben de koleksiyon var. Üç tane şey var. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Oğlum tuvaletini nasıl yapıyoruz? Sen tabletime çekim var. Thank you so much.
Ya bitmedi mi artık?
Olmaz, tableti var. Şimdi sen aç benim hediyelerimi.
Şimdi ben Derin'in bana yaptığı hediyeyi açacağım.
Ryan, ben de sana bunu hediye ediyorum, iyi mi?
Bu Nefo'ya mı? Nefo senin kanalına mı?
Yok normal ya. Hı hı.
Tamam.
Nefeduri'ye dans videosu çekeriz.
Tamam.
Arkadaşımın bana bir şey diyeceğim.
Aa, o zaman birazdan hayır oraya lavaboyu çekeceğiz.
Diğer gün
Tamam.
diğer çekeceğiz.
Hayır, lavabo olmasın, lavabo.
Diğer bir şey diyeceğim.
Böyle. Hayır, lavabo şeytan.
Diğer
Evet bu arada.
Getirdim bak. İstemiyorum.
bir şey diyeceğim.
Ya uğursuzluk getirir bak.
Bakın. Ben nefesinkini açarım böyle bir hediye.
Bir şey diyeceğim. Şaka yapmıyorum.
Hayır, ben açacağım.
İzleyin. Böyle.
Meriç diğer buluşmaya gelecek.
Burada birazcık kart var.
Oo.
İzleyin, izleyin, siz de izleyin.
Şurada kart var.
Bir salak mı çıkmış lan sana? Benzema çıkmış. Güzel kartlar.
Bu videoyu nasıl kapatıyoruz? Hayır, sakın sakın.
Şuradan da... Hayır ya, sakın kapatma.
Elim yağlı.
<laughs>
Ya abi git yağlanırsın, ne olacak?
Hadi diğerini aç. Bak diğeri zor zor, diğeri zor.
Alttan çıktı.
Öyle
Bak bak gel.
Bunu sana hediye ediyorum.
çıkmıyor.
Ha böyle böyle pardon.
İnşallah.
Gel hadi biz başka bir yerde.
Ver ben sana açayım.
İnşallah burnum kanar. Hadi gel gel Lavin, Lavin gel. Yok ben burada iyiyim. Ryan ben buraya yapıştım, hareket edemiyorum.
Evet, açtık Nefes'in hediyesini. Bir sticker, iki sticker, üç sticker, bir Hello Kitty.
Çok
Bir Lego çiçek bunu değiştirip.
bu arada labubu'yu bu.
Labubu. Labubu. Kaç Lavin, kaçman lazım.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ben <laughs> eve geldim. Videomuzun sonuna geldiği söylemeyi unutmuşuz. Başka videomuzda görüşürüz arkadaşlar.